Şimdi x sıfır ile doksan derece arasında bir açı olmak üzere diyor. Kotanjant x'in değerini vermiş ve sorduğu şey de kosinüs x eksi sinüs x. Şimdi sorularda genelde kafamızı karıştıran yer şurası oluyor. Yani bu niye demek, bunu niye, de, niye demek ihtiyacı duyuyor soru. Şunu hemen bir birim çember şey yapalım, şuraya getirelim. Şuraya taşıyalım bir tane birim çember. Şimdi bu de, deme nedeni şu. İlk başta bizim e, bu açının nerede olduğunu biliyor olmamız lazım. Yani bu birinci bölgede bir açı. sıfır ile doksan derece arası dediği için bizim soruda şunu görmemiz lazım. Buranın kosinüsü, bu kosinüs ekseni olduğu için ya da x, bu da sinüs ekseni olduğu için ya da y. Buranın kosinüsü artı, sinüsü artı. Bunu bilmemiz lazım. Dolayısıyla bundan türeyen her iki e, trigonometrik ifade, yani kotanjant ve tanjant da artı olmak zorunda. Bu aslında soruda bunu anlamamızı istiyor ilk başta. İşaretlerle bir işimiz olmayacak. Çünkü hepsi artı. Peki burada bunu ne yapacağız? Trigonometri ne dedik? Trigonometri zaten üçgenleri konu alan bir e, matematiğin alanı. Dolayısıyla trigonometriyi üçgenlerden yararlanarak ya da birim çemberden yararlanarak çözmemiz lazım. X'miş bu açı. Karşı, e, kotanjant neydi? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenardı. Peki burada komşu dik kenar hangisi? Şurayı doksan derece yaptık. Komşu dik kenar bir diyor. Bölü karşı dik kenar iki diyor. Peki hipotenüsü nasıl bulacağız? Hipotenüsü Pisagor'la bulacağız demiştik. Ne yapacağız? Hipotenüsün karesi eşittir birin karesi artı ikinin karesi. Buradan hipotenüsün karesi eşittir beş. O zaman hipotenüs neye eşittir? Karekök beşe. Demek ki şurası, şunu silelim, silmeyelim ya da yanına yazalım. Eşittir karekök beşmiş. Şimdi artık istediğimiz her şeyi bulabiliriz. Diyor ki kosinüs x. Kosinüs x'i yazalım. Komşu dik kenar bölü hipotenüs. bir bölü karekök beş. Peki sinüs x'i bulalım. Sinüs x karşı dik kenar yani iki bölü karekök beş. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi ne yapacağız? Bunları işlemde yerine yazacağız. Yazalım. Şurayı sileyim. Kosinüs x'in yerine bir bölü karekök beş yazıyorum.
Eksi sinüs x'in yerine iki bölü karekök beş yazıyorum. Bu fark bana neyi verir? Ee, birden ikiyi çıkmış olacağım. Ee, eksi bir bölü karekök beş olur. Genelde bu payda da bırakılmaz. Bunu o yüzden karekök beş ile çarparız. Bütün kesri. O zaman ne olur? Yukarısı eksi karekök beş olur. Aşağısı da karekök beş ile beşin çarpımı beş olarak kalır. Yani sonucumuz neymiş? Eksi karekök beş bölü beş.